CNN Türk'teki habere göre amcalardan birinin kamera kayıtlarında 8 günlük boşluk olduğu tespit edildi. Kayıp görüntüler arasında çocuğun cansız bedeninin bulunduğu 8 Eylül'e ait kayıtlar da var. TÜBİTAK'a gönderilen sabit diskteki görüntülerin geri getirilmesi, Narin Güran'ın bulunduğu gün ve öncesinde evde neler yaşandığına dair ipuçları verecek. İtirafçı Nevzat Bahtiyar son ifadesinde çocuğun cansız bedenini cesedini, baba Arif Güran'ın evinin bir odasından, amca Salim Güran'ın çağırmasıyla aldığını söyledi. Narin Güran'ın evinde bulunan halılar incelenmek üzere alındı. Halılarda çocuğun salya veya olayla bağlantılı olabilecek bir DNA bulgusu ile amca Salim Güran'ın izleri aranacak. Nevzat Bahtiyar son kez ifadesini değiştirdi. Salim Güran oğlumun kafasına sıkacağını söyledi. Öte yandan askeri üs bölgesine ait kamerada iki kişinin dere bölgesinde olduğu tespit edildi. Bu iki kişinin kim oldukları, tesadüfen mi yoksa olayla bağlantısı olup olmadığı da araştırma aşamasında. Narin Güran cinayetinde yeni detay. Evdeki güvenlik kamerasından 8 günlük kayıt silinmiş. Narin Güran cinayetinde yeni bir detay ortaya çıktı. Amcaların evinden alınan güvenlik kamerası görüntülerinden 8 günlük kaydın silindiği belirlendi. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinin Tavşantepe köyünde 21 Ağustos'ta kaybolan ve cesedi 8 Eylül'de köye 2 kilometre uzaklıktaki dere yatağında üzeri taşlarla kapatılmış bir çuval içinde bulunan 8 yaşındaki Narin Güran cinayetiyle ilgili soruşturma 40. güne girdi. Cinayetin aydınlatılmasına ilişkin çalışmalar sürüyor. Amca Salim ve Hüseyin Güran'ın evlerinde bulunan güvenlik kameralarındaki görüntüler alınmıştı. CNN Türk'ün haberine göre, Narin'in amcalarından birinin kamera kayıtlarında 8 günlük boşluk olduğu tespit edildi. Kayıp görüntüler arasında Narin'in cansız bedeninin bulunduğu 8 Eylül'e ait kayıtlar da var. TÜBİTAK'a gönderilen hard diskteki görüntülerin geri getirilmesi, Narin'in cansız bedeninin bulunduğu gün ve öncesinde evde neler yaşandığına dair ipuçları verecek. İtirafçı Nevzat Bahtiyar son ifadesinde, Narin'in cansız bedenini Arif Güran'ın evinin bir odasından, amca Salim Güran'ın çağırmasıyla aldığını söylemişti. Narin'in evinde bulunan halılar incelenmek üzere alındı.
Halılarda, Narin'in salya veya olayla bağlantılı olabilecek bir DNA bulgusu ile amca Salim'in izleri aranacak.
Askeri üs bölgesine ait kamerada iki kişinin dere bölgesinde olduğu tespit edilmişti. Bu iki kişinin kim oldukları, tesadüfen mi yoksa olayla bağlantısı olup olmadığı da hala araştırılıyor. Halılarda iki kişinin DNA'sı aranacak. Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra cansız bedeni bulunan Narin Güran soruşturmasında, Arif Güran'ın evinde bulunan halı ve bazı materyallerin incelenmek üzere alındığı ortaya çıktı.